İtikadın olduğu yerde felsefe biter şekerim. Mesele budur. Bu bütün dinlerde böyledir.
Bütün dinlerde böyle bir şey denmez. Bütün dinlerde böyle bir yaklaşım vardır.
Hocam siz şimdi Hristiyanlıkta teslisi tartıştığınız anda gitti.
Tek yaklaşım yoktur. Ama tartışan da var.
E tartışan onu zaten kafir diyor o.
Hristiyan olmuyor ama. O Hristiyan olmuyor, Nüteryen oluyor.
O
Yo yo şey,
Gidiyor artık.
hayır, Lütfen değil.
hayır hayır felsefe yani şey var.
Hayır, o İsa'nın şeysidir. Hazreti İsa'nın şeyini yani anlaşmazlık o konuda değildir. Teslisi tartışıyor mu Hristiyan? Bütün Hristiyan
Teslisi tartışmak değil orada. Teslisin nasıl bir şey olduğunu ortaya koymak. Yani şimdi siz her şeyi tartışma gibi düşünüyorsunuz. Öyle değil. Yani varlığını şöyle teslis vardır demek. Bir de teslis mesela şöyle diyor ki teslis görüner, görünürde diyor üçlü bir sistem olsa bile diyor batında, hakikatte bu asıldırdır diyor, tektir diyor. Yani tekten zuhur etmiştir diyor. Şimdi bak bunu anlattığın zaman bu işte bir felsefe oluyor. Bu sorgulama değil. Yani bahsettiğim bu tahkik bu anlamda.
yorum oluyor. Pek felsefe olmuyor ama işte.
İşte o ama yorum zaten. Siz o zaman felsefeyle ilgili hani felsefe her şeye ha böyle bu acaba gerçekten bu muydu şeklinde diye değil, yorum ama zaten yorum diyorum ya, inancını, inancını yorumlamak.
Odur.
Yani inanıyorum, inanıyorum Allah vardır dedin. Onun dışında ama Allah yoktur diyen düşünce var. Buna karşı diyorsun ki ben inanıyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den ayet okursan inanmayan insan için zaten bir şey ifade etmez. Hı. Sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Şimdi karşınıza biri geldi. Diyor ki ben Allah'ın varlığına inanmıyorum, görmediğim şeye inanmam diyor. Siz buna karşılık diyorsunuz ki ben gel sana Kur'an-ı Kerim'den açayım bir ayet okuyayım. Bu bir şey ifade eder mi? Çünkü Kur'an-ı Kerim'e inanmıyor. Ona karşı ne yapacaksın? Bir takım açıklama, sizin yorum dediğiniz yorumu yapacaksınız. Bu yorumlar o zaman ne anlama geliyor? İşte bu şey e, yani tahkik etme, inancı e, temellendirme. Yani yapılan bu zaten. O yüzden diyorum sizin karşı çıkmanız şey değil, ihtimal dahilinde değil. Yani bir yerde anlaşamadığımız ama şöyle yani hani inanıyorum.
Felsefenin ismini sokmadan anlatırsanız anlaşırsınız.
Kelam zaten.
Harikasınız.
Evet. Yani felsefe diye girmeyecek diyor Murat.
Evet, ben de onu söyleyecektim.
Dediği o.
Felsefe ortaya girdiği zaman değişikliğe uğruyor bütün her şey.
Zaten
Felsefe esnek bir şey yani yanılmıyorsam, değil mi?
Arkadaşlar şeyi de soruyorlar şimdi seyircilerimiz. Efendim Divan-ı Kebir'i, Mesnevi'yi okuyun. Felsefe şöyledir böyledir diye tek bir cümle göremezsiniz. Yoktur. Yani bugün yazılanlara bakmayın.
tasavvuf kitabı zaten.
Mevlana felsefesi.
Bugün Mevlana, Hazreti Mevlana hakkında o neler yazılıyor. Ona ait olmayan uydurma sözler, bir de çok ucuz sözler. Böyle maillerle falan dolaşıyor. Twitter'da dolaşıyor. Mevlana şöyle öyle bir şey yok. Efendim Mevlana felsefeye karşıdır. Bir filozof hikayesi vardır. Hmm. Mesnevi'de okuyun, görürsünüz. Yani Mesnevi karşıdır. Yani bugün kim e, birisi kalkıp da Hazreti Mevlana efendim e, felsefeyi şöyle savunmuştu, şöyle felsefesi vardı dese göstersin bana şeyini. Tamamen karşıdır. Biz böyle öğrendik. Okuduğumuz şey de budur. Evet.
Kusura bakmayın, başta şeyle girdik ama ben şeyi unuttum.
Estağfurullah.
Şimdi efendim, e, e,
İlginç.
Kelam kitabı getirirdim bilseydim.
efendim, hocam kelama bir şey demiyor mu?
Kelam kitabı getirirdim.
Kelama şey demiyor mu? Ne haddime, estağfurullah. Ama yani felsefe girdiği vakit ben itikadın yanında felsefe bana biraz yani şimdi örnek vermeyeyim ayıp olur ama biraz siyah beyaz gibi gelir. İnanıyorsanız bitti. Çünkü Hristiyanlıkta da vahiydir ve şeydir. Yani teslis bitti. Beni şarttı. Yani İslamiyet'te de o.
Ama şöyle, şimdi Kur'an-ı Kerim'e bakarsak Allah Teala vahyi göndermiş, aklı göndermiş ve tabiatı göndermiş. Üçü birbirine çelişmez. Vahiy tamam, inandım. Ama akıl tatmin olmak ister.
Tam inanmadı demektir.
Tam inanmadı değil, tatmin olmak. Yani bu şey rivayetlerde de geçiyor. Öyle şeyler hissediyorum ki Hazreti Peygamber'e gelip dile getirmekten şey yapıyorum, çekiniyorum diye.
Değil mi? Hı.
Ama onun karşılığında Hazreti Peygamber ne diyor? Ne mutlu sana diyor. Gerçekten imanında diyor şey oluş. Yani şunu engelleyemezsiniz. Düşünme, şüphe etme diyemezsiniz. Edebilir insanoğlu. Yani edebilir. Ettiği zaman bir, bir yere müracaat etmesi lazım.
O zaman kur, şüphe etti mi bitti.
Bir yere... Hayır, şüphe şöyle, şüphenin şeyleri var.
Bakara, Bakara suresi sekiz mi dokuz mu tam şeyi sayı ayet numarasını hatırlayamıyorum. Kalbinde şey varsa bitti diyor. O ona girer.
O, o şeyden önce, iman etmeden önce. İman ettin, bak iman etmek bir cezim halidir, kabul edilir. O cezim hali nedir? Yani kalbi kaplayan bir cezimdir. Biduni, e, anlatayım.
Cezim nedir hocam?
Biduni şüphetin ve şüphetin ve şekkin denir. Yani şüphe, şek olmaksızın işte sizi onu kastediyorsunuz. Yani herhangi bir şekilde acaba diyerek değil. Yani tam bir şey. E, Türkçe ne diyeceğiz?
Teslimiyet mi?
Heh, tam yani tam hiçbir şekilde yani tam bütün kalbinle, ruhunla, her şeyinle amenna ve saddakna dedin ki özellikle saddakna'yı dememiz gerekiyor diye hani sistem onu gerektiriyor. Dedikten sonra şüphe yoktur. Ama sonra bu imanını yani kalbinde bu var. Sonra da inandım diyorsun. Mesela anlatıyorsun komşuna veya arkadaşına Hristiyan. Ben inandım şöyle yani yap, yapılan bu. Bu şüpheden kaynaklı bir şey değil.
Hocam o başka bir şey ama.
E işte ama bu siz işte diyorum ya zaten yanlış anlamadan kaynaklanıyor sizin karşı çıkmanız.
<clears throat> O ayrı bir şey. Ama o ayrı bir şey. Şimdi inandığını anlatması ayrı bir şeydir.
İşte yaptığı o kelamı.
İnandığına kendi başına delil bulmaya çalışması
Hayır, kendi başına niye getiriyorsun? Hayır, niye getiriyorsun? O zaman kendine şey hani tuhaf yani o şey.
eşyayı mesela, eşya şey.
Eşyanın hakikati sabittir. O işte inanmayan birine karşı anlatıyor.
Bu nerede geçiyor bu söz?
Nesefi'de geçer yani Maturidi ulemada.
Ha, Kur'an-ı Kerim'de değil.
Yok yok Kur'an-ı Kerim'de değil, kitaplarda.
Kur'an'da değil. Zaten bütün mesele oradan çıkıyor ya, Kur'an'da olmayan şeylerden. Neyse. <laughs> ee, ara mı veriyoruz?
Hı? Evet efendim, kısa bir ara veriyoruz. Ondan sonra... Ah hocayla bir dakika, bir dakika ilk gün dur girme. Asıl yapmamız gerektiğini unuttuk. Ee, hocam kaç sene oldu bu ilk cildi çıkalı?
E, iki binde doktorası bitirdim.
Beş falan mı? Beş altı mı?
Bu iki bin beş iki bin altı falan da herhalde.
Evet. Efendim bu çok enteresan bir kitap. Uzun uzun konuşacağız şimdi. Osmanlı halkının geleneksel İslam anlayışı. Mesela şimdiden sorular geliyor. Peygamberden şefaat istenir mi? Hocaya soracağız. Anlatacaklar. Yani halk, daha doğrusu Türkler, hani demin bahsettiler ya sarayda ayrı, halkta ayrıdır dediler. O ayrı olan halk İslamiyet'e nasıl girdi? Bakın çok güzel kitaplar getirdiler. Bu o kitap. Bu yeni çıkmış, bunu bilmiyorum. Ben okuduğum vakit çok ve istifade etmiştim. Bilhassa burada bir Sidret-i Münteha bahsi var. Onu ben bir yerden duymuştum, tam anlamadım gerçi okuyunca ama. Ee, bu yeni çıkmış, devamıymış galiba. Devamı mı ayrı kitap hocam?
Devamı.
Evet. Osmanlı ve geleneksel İslam. Bir lütfedip yaklaşırlarsa ya hızlı yaklaşalım Allah aşkına ya, yavaş yavaş ilk gün. Aheste beste şöyle.
Osmanlıca geleneksel İslam. Enteresan.
Evet.
Osmanlı ve geleneksel İslam.
Evet.
Osmanlı hocam geleneksel